Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çıtır e, yiyecekler dedik. Ama bir tane çıtır olmayan şey var. O da dondurma. E, dondurma yiyorduk. Bize de dedim, e, diye dedim. Yani erimesin bunlar, boşuna durmasın. Biz de yiyelim video ile birlikte dedik. E, o yüzden ilk önce e, dondurmalar birazcık eridiği için dondurmalarla başlayacağız. E, çıtır olmayacak. O yüzden üzgünüm ama. Bu arada ismi meyve sepetiymiş. Gerçekten de çok güzel. Sanırım orman meyveli.
Bir dakika ben geliyorum.
Enfes. Muhteşem gerçekten. Bu şekilde bir görüntüsü var. Çatalımı aldığımda. Ortasının, e, ortasında şu şekilde mor, daha koyu bir mor var. Parlak bir mor. E, ama kenarlarında böyle tomurcuk tomurcuk dondurmalar var. Hmm. Ortası çok güzel. Bayıldım. O zaman biz bu dondurmaları yiyip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz dondurmamızı yiyip bitirdik. Ardından sularımızı da içtik. Ee, şimdi Ülker cici balık var. Bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Açayım mı? Çok güzel kokuyor, koklayın.
<laughs>
İlk önce şöyle göstereyim. Bu şekilde balık şeklinde. Bunun bir de şeylisi var. Mısırlısı, o çok güzel. Bir de bunların sebzelileri çıkmış rengarenk. Bak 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 bak.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi Carmen çikolatalı gofret var.
Hadi açalım.
Isırıyor.
Isır. Ülker çikolatalı gofreti insanlar. Ülker çikolatalı gofrete çok benziyor. Yalnız birazcık çikolatasında yağ var. Fark ettin mi sen de?
Hmm.
Çok güzel ama. Müthiş.
Öbürkünün ismi neydi?
Ülker çikolatalı gofret.
Ha, o daha güzel.
Bunun çikolatasında yağ var. O tadı bozmuş. Ve çikolatası sanırım daha az kakao koymuş. Çünkü Ülker çikolatalı gofrette bayağı çikolata geliyor. Buna gofrete yoğunluk vermişler.
Aynen.
Biz bunları hemen bitirip geliyoruz. Bitti. Arkadaşlar Görkem gitti. Ben de orada lavabodaydım. Nereye gitti? <laughs>
Vurma!
Kapalı şey. Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Çoğunuzun bildiği Gong. Orijinal lezzet. Mısır ve pirinç patla etinin.
Dibine soktum dibine. <laughs>
Evet, şimdi açacağız. Burada bunun içinde sanırım sekiz tane mi ne çıkıyor değil mi?
Tamam ben açacağım, ben açacağım. <laughs>
Yere falan dökme de. Açışa bak ya. Bakalım, evet sekiz tane çıkıyor.
Ne var?
Bu şekilde.
<laughs> Niye kırdın?
Hmm, çok güzel. İçinde patlamış mı?
<laughs>
İçinde patlamış mısır lezzeti geliyor. Bir de küçük küçük sert şeyler var.
Hmm.
O da pirinç patlaymış.
<laughs> Zaten patlamış mısır lan bu.
Yani pirinci pat.
<laughs>
Ama yoğunluk olarak patlamış mısır tadı geliyor.
Zaten patlamış mısır. Şunu biraz şurada kes. <laughs>
Çöpe atmadım.
Yok. Ah.